Bu kadın bu mağaraya yüzdükten sonra kayboldu. Ama 3 yıl sonra polis onu buldu inanılmaz bir halde. Bu seni korkutacak. Julia dalışa büyük bir ilgi duyuyordu. Ama bu tutkunun hayatındaki en kötü kabusa dönüşeceğini bilmiyordu. Başlangıçta güvenli ve korunaklı bölgelerde yüzüyordu ama bir gün bir maceraya atılmaya karar verdi ve yasaklı bir mağarayı keşfetmeye. Arkadaşları ona bu fikrin tehlikeli olduğunu uyarmışlardı ama uyarıları görmezden geldi ve gitmeye ısrar etti. Bu karar hayatındaki en büyük hataydı. Julia mağaranın sularına daldı ama asla çıkamadı. Günler geçtikçe ailesi dehşete düştü, özellikle arabasını bıraktığı yerde bulduklarında. Polis arama operasyonuna başladı ama bir sonuç alamadılar. 3 yıl sonra, uzun bir süre sonra ailesi polisten şok edici bir telefon aldı. Julia'yı sonunda buldular ama o artık bildikleri gibi değildi. O, garip ve korkutucu bir şeye dönüşmüştü ve mağarada gördükleriyle ilgili anlatacakları inanılmaz derecede korkutucuydu. Beni takip et ve mağara kelimesiyle yorum yap, ikinci bölümde ne olduğunu öğrenmek için.